Evet, torunlarım geliyor. Canlarım benim, mucizem benim. Anneannesinin güzelleri. Aha, yamaç da bakıyor anneannesine. Canlarım benim, güzel yavrularım benim. Anneannesinin bir taneleri onlar. Anneannesine gelirken sütü de alıyorlar sütlaç yapmak için. Kooperatifimize girdiler. Burada günlük et, günlük süt satılıyor. Peynirimi buradan alıyorum, sütünü. İnşallah vardır, kalmıştır. Buğlem! Döndürme anneannem, güneşten bakamayacak. Ah mucizem benim o yavrum. Bugün anneannesi onlara güzel bir sütlaç yapacak. Peynir yapacağım, köy peyniri. Akşamdan hazırlayacaktım, süt kalmamış kooperatifte. Bugün onlarla birlikte yapacağız. Kızım aldı sütleri, geliyor annesine. Gidelim bakalım, karşılayalım yavrularımızı. Ekranda büyük, büyük bir şekilde kaldı. Ben de insem karşılasam iyi olacak, hem sütler hem çocuklar. Anahtarımı alayım. İnme dedi kızım, ben geleceğim anne, iki defa döneceğim dedi. Ben de bekliyorum. Annesine kıyamıyorlar işte. Mucizem. Anneannem. Hii, güzel yavrum benim. Gel bakalım. Gel anneannem gel. Gel canımın içi benim. Yavrum. Bir tanem. Çıkarabileceğim bunu. Büyüdü benim kızım artık. Ayakkabılarını da kendisi çıkarıyor bak. Yavrum benim.
Heh, canım benim. Heh. İçeri al onları anneanne.
Panda da geliyor yalnız.
Panda da mı geliyor? Ah, panda da gelirmiş, panda da. Uyudu mu yoksa?
Hayır.
Uyumadı mı? <laughs> He.
Çıkartayım diye.
İnecektim ben ama inme dedim. Sütleri tekrar çıkardım. Gel yavaş. Aman anneannem benim ışıklı ayakkabısında gelir mi?
Gir hadi gir gir gir.
Gir hadi girsin hadi. O temiz onun ayakkabıları. Gel bakalım. Gel. Gel. Bak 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 nereye bak bak da. Ama
Anneanne bak tutulayım.
oyuncaklı odaya. Gel anneanne. Kızım gitti sütleri almaya. Yamaç. Gel anneanne. Bak daha geldiği gibi Buğlem nereye gitti? Yamaç. Yamaç. Gel anneanne. Gel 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 gel. Gelin bakalım. Gelin çıkarayım.
Anneanne bak.
Heh.
Bunlar toka.
Gel anneannem gel.
Toka.
Gel. Gelin çıkarayım üstünüzü bakayım. Gel.
Ben çıkardım.
Sen çıkardın mı? Yamacı çıkaralım. Gel Yamaç. Gel anneanne. Gel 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 gel. Işıklı ayakkabılarını yerim oğlum ben. Gel.
Onları yeni aldık yalnız.
Gel bak. Gel anneanne. Yavrularım benim. Gel anneannem benim. Saçlarına bak sen onun ya. Bu kadar güzel olamaz be. Prensesim benim. Gel.
Yamaç güle güle geliyor.
Yamaç da sevine sevine. Ah anneannem benim.
Yamaç gel bari şapkamı çıkaralım.
Heh.
Burası soğuk mu?
Gel çıkar çıkar anneannem. Ey, ayakkabılarını yesinler onu. <laughs> Ah yavrum.
Anneanne benim de
Sevinir. Gel montunu çıkaralım Yamaç. Gel anneanne.
Ben şapkasını çıkardım.
Aferin benim kızıma be. Bak bak orada su bidonu var diye onu arıyor. <laughs> Gel gel kapatayım videoyu çıkarayım montunu. Sütlerim geldi. Şöyle gördüğünüz gibi tazecik. Peynir yapacağım. Yoğurt yapacağım. Sütlaç yapacağım. Bugün anneannesi süt ürünlerinle onlara bir sürü şey yapacak. Evet. Torunlarım geldi. Çizgi filmi açtık. Oyuncaklarını da verdim.
Yani açmamız gerek.
Oynasınlar. Daha sonra ne yapacağız Buğlem'le? Kahvaltı yapacağız.
Ve de sonra
Ve sonra sütlaç yapacağız torunumla. Peynir yapacağız. Bugün çok işimiz var. Yoğurt yapacağız. Oh oh oh. Dolu işlerimiz var.
Yani biraz hem kapatacağız hem açacağız. Hem kapatacağız hem açacağız.
Evet. Aynen.
Bu diyeyim.
Evet, hem kapatacağız videoyu hem açacağız bugün sizlerle. Videoları yapıp yapıp paylaşacağız.
Ya.
Torunum geldi. Anneannesi de ona yumurtalı ekmek yapacak.
Az önce demiştim çok video çekeceğiz diye.
Evet, çok video çekeceğiz demişti Buğlem. İlk videomuz ne olacak Buğlem? Yumurtalı ekmek.
Tabii ki.
Evet, burada yumurtamız var. Söyle.
Yok mu?
Biraz kekik koyuyoruz. Gel bay Yamaç öteki odada sehpaları kırmış. Biraz nane. Kimyon.
Anneanne, üzücü bir haberim var.
Heh. Heh, Sehpayı mı kırmış?
Sehpa kırılmış.
Ya dur bakalım. Hadi gidelim bakalım.
Gerçekten bak. Bak.
Bak ilk zararını yapmışlar. Abo! Nasıl becerdi onu? Yamaç! Nasıl kırdı onu be? <laughs> Evet, ilk zararımız olmuştur. Olsun, boş ver. Kırılsın, ne yapalım. Babası yapar, yapamazsa da yenisini alırız. Yapacak bir şey yok. İlk zararımız olmuş. <laughs> Sehpa ile başlamıştık. Gel Buğlem, gel, boş ver, kırılsın. Gel anne.
İkinci sehpam, bak ikinci sıramız olmuş resmen.
Yapacak bir şey yok. Heh. Zararı başlamış yapma.
İkinci olmuş yani.
Heh.
Dün arkadaşlar yani dün yapmıştı.
Evet. Evet. Heh.
İnanamayacaksınız bana. Çay şeyini tabağını kırmıştı yani.
Heh. He, evde de kırmış zaten. Burada da zarara başladı.
Evde ne kırdı?
Heh, ne kırdı anneanne?
Bak tutmuyor sıkı bardağı biberonu.
Hı. Heh.
Onu da kırdı.
Ya bu yamaç çok felaket bu yamaç ya.
Üçüncü de yamaç hiç kimse sehpaları kırmadı yani.
Heh. Kırdı anneannem. Sehpayı da kırdı bak, ne yapalım şimdi, olsun, kır.
Sehpayı da kırdı. Babam yapamazsa
Kırılsın bak, kırılsın, canavar bu canavar. Her şeyi kırıp döken bir canavarımız bu.
ay, zaten
Ben şimdi Buğlem'ime güzel bir yumurtalı ekmek yapayım.
oğlum ses yapma, kulağım ağrıyor.
Çayı da demledi anneannesi.
Aa, baba. Oğlum acaba ses yapmasam beni bir tane dinlesen.
Mis gibi kahvaltı.
Beni bir tane dinlesen kulağım ağrıyor.
Mucizemin kulağı ağrıyor be. Yamaç yapma. Böyle yağ kızdıracağız. Yumurtalı ekmeklerimizi pişireceğiz değil mi anneanneciğim?
Kıstıracak mı dedim?
Evet, biraz ısınsın. Sonra pişireceğim, hemen Buğlem sıcak sıcak yiyecek.
Yani soğusa.
Evet.
Acıktım değişmeye.
Baharatlarımız kimyon, nane, kekik, tuz, biraz karabiber. Gel gel. Evet, yamaca bulduğumuz çözüm bu çekmeceleri açmaması için yaptığımız çözüm. <laughs> Yamaç için evin her şeyi değişiyor.
Az önce iyi ki şey demişim.
Böyle yaptığımız zaman açamıyor işte bak. Annesi de güzel bir çözüm buldu ona.
Ben yani. Neden üşüdüm mü ne?
Yağ biraz ısınsın, ekmeklerini pişirelim. Vitamin alsın azıcık anneannesi ondan yaptı ona.
Geldim.
Pek iştahı yok.
Anne utanmak istiyor.
He?
Utanmak istiyor.
He, uzansın annen, yorulmuş, akşam uyutmamış yamaç onu hiç.
Uyandı, ben de hiç mama da emmedi.
Hı. Bak sonra
Mama da emmedi.
uyutmamış anneciğini.
Sonra da annem kendini benim yatağımda buldu.
He.
Ben de onun yatağında buldum. Değil mi?
Evet anneanne. Dinlensin azıcık annen.
Oluyor mu?
Oluyor bak böyle.
Ben öyle sevmiyorum ki.
He? Yersin ama güzel oluyor bile.
Öyle sevmiyorum.
Yemezsen yağlı ekmek yaparız.
Sevmediysen yani.
He?
Sevmediysen başlarım.
Evet, sevmediysen bunu, sevmezsen başka bir şey yapar anneanne.
Değil mi?
Evet, sana göre her şeyi yapacağım. Sen ne seversen o.
Ay ya. Evde yemek yedim ama şimdi acıktım.
Hı. Anneannesinde acıktı benim yavrum gene.
Evde yemek yedim, acıktım.
Heh. Evet, anneannesinde çünkü tatlı tatlı her şey. Bak neler yapacak anneannesi ona bugün yedirmek için.
Ya karnım gurulduyor biliyor musun?
Ya guruldayım anneanne.
Evde yemek yedim.
Hı.
Guruldamadı. Guruldaması geçti.
Hı.
Şimdi yine gurulduyor.
Evet, acıktı burada çünkü.
Sen birden deyince
Yani ben söyleyince karnı acıktı.
sonra yiyince annem bir sürekli beni yırtık.
Heh, evet. Yırtmasın anneanne. Yırt.
Bak.
Olsun. Dikeriz onu.
Şimdi diktik.
Ben dikerim anneanne.
Dikebiliyor musun?
Bileyim tabii.
Hem geri dikmişsin zaten.
Evet.
Geri
Sen bana iğneyi geçirirsen ipten ben dikerim.
iğneyi şöyle geçireceksin.
Evet.
Boşluktan geçireceksin.
Anneannenin gözü pek görmez. Sen geçirirsin yani.
Ama gözlük takmak gerek.
Evet.
Anneanne.
Hı. Söyle anneanne.
Ben kıştan çok sıkıldım biliyor musun?
Ne? Kışı sevmedim anneanne.
Sevmedim. Kelebekler uçuşmuyor.
Kelebekler mi uçuşmuyor anneanne? Yaz gelsin kelebekler uçuşsun değil mi?
Canım sıkıldı.
Bıktı artık Buğlem kıştan. Yeter.
Zaten yaz çok az geçti.
Yaz çabuk, çok çabuk geçti. Buğlem de hiç doyamadı yaza. Kış da bitmek bilmiyor. Kapandı evin içine. Canı sıkıldı. Bir kere gelse şu yaz değil mi anneanne? Çok gezecek o zaman.
Ama bugün güneş var ama.
Gene soğuk. Güneş var ama soğuk.
Değil mi?
Evet soğuk anneanne.
Tam biz gelirken ben kapıyı annemlere tutuyordum.
Hı. Hı.
Sanki hava soğuk değil.
Bak yamaç geldi çekmeceyi.
Bunu hiç kaldıramazsın yavaş.
<laughs> Dur bakalım becerecek mi? <laughs> Bak bak bak.
Anneanne yanacak.
He?
Yanacak.
Aman doğru söyleyeyim Buğlem. Tavayı öteye çevirelim.
Büyük ateşte. Değil mi?
Evet. Alalım onları ekmekleri. Yamaç zarar peşinde.
Şanlı sarar peşinde.
Heh, ekmekler oldu anneanne.
Anneanne.
Heh.
Anneanne gerçekten dolap kapıcı lazım bize.
Evet, dolap bana da.
Anneme de sana da.
Evet, dolap kapayıcı lazım yamaçtan.
Değil mi?
Korumak için.
Değil mi? Bak açılmıyor.
Evet.
Bak bak bak.
Bak, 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 bak. Nasıl zarar yapamadın yamaç?
Aa!
Aha, aha.
Ha, ha, ha.
Kızmaya bak.
Annem uyumasın.
Aman tavada.
Yok.
Ama tavadan kaç. Kaç, kaç, kaç.
Oğlum.
Neşe. Gel al kızanım bunu buradan, yanacak ekmek kızartırken.
Kapıyı kapatma, boğulacağız.
Tavayı aç aç kapıyı çıksın ortaya.
Çık çık.
Ah hep fantalık peşinde o. Ah.
Ay. Yamaç. Anneanne yağmur yağınca ne oluyor söyleyeyim mi?
Söyle anneanne.
Kime çimen büyüyor.
Bu kadar yeter yumurtalı ekmek sevmezse.
Anneanne bizim okul bahçeyi çimen yapmışlar.
Ya.
Hı hı. Okul bahçeye.
Böyle kızartalım.
Hani gidiyorduk ya.
He.
Hani.
Tamam.
Gidiyorduk hani.
He.
Çimen yapmışlar.
Annene söyle de gelsin, yumurtalı ekmekler oldu. Çayı da koyalım.
Anne.
Çayımızı da koyalım. Kahvaltıya hazırlayayım. Torunlarım bir güzel kahvaltısını etsin.
Annem bu kadar ya.
Yerini koyacağım. Dur yavrum. Heh, karıştır.
Buraya koy.
Buraya koyacağım. Gene koyabilirsin. Heh. Buğlem şimdi yumurtalı ekmeğini yiyecek değil mi anneanne?
Hadi bakalım Buğulemciğim, afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun, değil mi Buğlem?
Hı hı.